Yemen, Filistin halkıyla birlikte emperyalizm ve Siyonizm karşısındaki kararlı duruşunu sürdürüyor.
Gazze'de on binlerce şehide, yaralılara, yokluğa rağmen Filistin halkı sabrediyor ve direniyor. İnşallah bu sabrın sonunda ulaşılacak zafer de yakındır. Dünya iki kutba ayrılmakta. Bir tarafta Amerikalıların ve İngilizlerin başı çektiği Siyonist cephe, diğer cephe Siyonizm ve A B D emperyalizmine karşı olan halk.
متواصل منذ أكثر من عشرة أشهر.
Aksa Tufanı operasyonu kapsamında Kızıldeniz cephesini açan Yemen'in Tahran Büyükelçisi İbrahim Muhammed El-Deylemi sahadaki durum hakkında konuştu.
هؤلاء يكذبون وهم مجموعة كاذبة. هم يقولون أن أصلا أن قضية
Sahada karşılıklı çatışmalar ve saldırılarımız sürmektedir. Filistin direnişinin başarıya ulaşacağı zafer anına, İsrail'in Gazze ve işgal edilmiş Filistin topraklarından elini çekene, ambargoyu kaldırana kadar Siyonist cepheyle savaşmaya, onları vurmaya devam edeceğiz. Direnişe askeri güçle destek olma kararlılığımız sonuç alana kadar sürecektir.
الذي لا ينبغي أن نشغل
Ulusal kanala özel açıklamalar yapan Ensarullah Hareketi üyesi Yemenli Büyükelçi El-Deylemi, namluların kendilerine dönmesinden dolayı endişe duymadıklarını söyledi.
عبر الضغط السياسي والدبلوماسي من إنجازه خلال عشرة أشهر.
Bu konuda hiçbir kaygı duymuyoruz.
لا أعتقد أن
Direnişe omuz verme kararlılığımız çok güçlü ve geri dönülmez noktadadır. Başta A B D, İngiltere olmak üzere onlarca Siyonist ülke ve güçlerle çatışmamızı nesiller boyu sürdürme kararlılığında ve gücündeyiz.
ولكن مع الأسف الشديد هو دائما في الواقع هذا العمل الذي
Bazı Siyonist işgalcilerin özellikle Batı ve A B D ile bazı Arap İslam devletlerinden aldıkları destekler olmasa direnemeyeceklerini biliyoruz.
غير كافي ولم يرتقى على والمطلوب المزيد جميعا غير كافي ولم يرقى على الوصف والمطلوب المزيد.
Bu destek çok uzun sürmeyecek.
Yemen'in Tahran Büyükelçisi El-Deylemi özel röportajda Türkiye'ye yönelik mesajlar da verdi.
الحكومة التركية وللشعب التركي العزيز والمسلم بأن العيون
Şanlı, onurlu, tarihi zaferlerle insanlıkla dolu Türk halkının, Türk hükümetinin yapabilecekleri şimdikinden çok daha fazladır. Aksa Tufanı direnişlerinin yanında çok daha güçlü durursa Allah'ın izniyle Siyonistlerin dağılması kaçınılmazdır.
تنظر إليكم، ونحن نتطلع إلى الشعب التركي العظيم بما له من تاريخ إسلامي عريض أن يقوم بخطوات أكبر وأكثر على المستوى الحكومي وعلى المستوى الشعبي.
Beklentimiz çok daha büyük güç ve destek vermeleridir.